Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Hazreti Fatıma Zehra Salamullahi Aleyh'in doğum günüdür. Bütün sevenlerine tebrik arz ediyoruz. Rabbim inşallah kıyamette şefaatlerini nasip etsin. Hocamla bugün Hazreti Fatıma Zehra'yı konuşacağız. Hocam, Hazreti Fatıma Zehra isminin Fatıma anlamı nedir ve bu isim ne manadadır?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de müminlerin annesi, özellikle imamların annesi olan vilayetin eşi, risaletin kızı Hazreti Fatıma annemizin bu mübarek doğumunu bugün onun evladı olan ve bütün beşerin, ins-u cinnin imamı olan Mevlamız İmam-ı Mehdi Aleyhisselam'ın huzuruna ve bizim bu programlarımızı takip eden, izleyen bütün dostlarımızın huzuruna tebrik arz ediyorum. Allah her iki cihanda hepimizi Hazreti Fatıma annemizin duasıyla beraber etsin.
Amin inşallah.
Yunus Hocam, aslında tabi Hazreti Fatıma annemizin e, her konusu hem e, insan için bir huzur bahşetmektedir, aydınlık bahşetmektedir, güzellik e, ifade etmektedir. Bunlardan min cümle biri de mübarek ismidir. Adı Fatıma'dır. Yüce Yaradan onu Fatıma adıyla adlandırmış. Peygamberimiz ona Fatıma adını vermiş. Fatıma kelimesinin e, birkaç tane manası var. Manalardan biri şudur. Fatıma yani ateşten, azaptan, cehennem ateşinden kesilmiş, uzaklaşmış, uzak olan anlamındadır. Bu ad neden verilmiş? Çünkü diyor ki imamlarımızın bu açıklamasıdır. Yüce Allah Hazreti Fatıma'nın kendisini, onun evlatlarını ve onu gerçekten sevenleri kıyamet günü cehennem ateşinden uzak tutacaktı. Cehennem ateşini onlardan kesecek. Onlar cehennem ateşi görmeyecekti. Bu bir manadır. İkinci bir mana İmam Cafer Sadık Aleyhisselam yine buyuruyor. Fatıma kelimesi yani bütün yanlışlardan, kötülüklerden, kötülüklerden uzak olan, onlardan uzak duran. Çünkü Hazreti Fatıma annemiz hayatı boyu, yaşamı boyu e, hiçbir yanlışa, kötü bir işe teşebbüs etmemiş, onu yapmamış. Bilakis hayatı tamamen doğru olan, sevap olan güzel işlerle dolu olduğundan ona Fatıma adı verilmiş.
Allah razı olsun hocam. Peki hocam, İmam Ali ile olan ilişkisinde Hazreti Zehra hakkında bu hadislerde gelen şu: eğer Fatıma olmasaydı Ali'ye kıyamete kadar eş bulunmazdı.
Tersi, tersi de olabilir.
<laughs>
Ee, yani e, eğer Ali olmasaydı kıyamete kadar Fatıma'ya bir eş bulunmazdı. Yani Fatıma'nın bu evliliği olmayacaktı. Bunun gerçekten manası şudur. Öyle e, anlattığımız o mübarek adın e, yorumunda da kendisini göstermekteydi. O da şudur. Hazreti Fatıma e, insanlık aleminde kamil insanın e, örneği ve ölçüsüdür. Hazreti Fatıma masumdur. Hazreti Fatıma aklı kamildi, ilmi kamildi, marifeti kamildi. Yani her iyi ve doğru işin zirvesinde ve doruğundadır. Ve onun hiçbir hatası, kusuru, yanlışı olmamış. Çünkü o e, masumların bir üyesi ve bireyidir. Şimdi İslam e, dininde, evlilikte erkek kadının reisidir. Evin reisi erkektir. E, Hazreti Fatıma annemiz e, normal bir insanla evlendiği zaman o normal insanın eksiği var. Düşünce olarak eksiği var, yaşam olarak eksiği var, günahı var, hatası var, bilmem neyi var. Şimdi kamil bir insanın, masum bir insanın, günahkar bir insanın, hatalı bir insanın müdiriyetinde, onun riyasetinde olması aklen de e, doğru görünmeyen bir olaydır. İşte bundan dolayı masum olması hasebiyle buna denk olacak bir masum gerekiyor. E, aklı kamil olduğu, kamil insan olması hasebiyle kamil bir insan gerekiyor ve budur ki e, Hazreti Fatıma annemizin dengi de İmam Ali'dir. Yani e, kadınlar e, insanın kadın versiyonunda masum ve kamil insan olarak yüce yaradan Hazreti Fatıma'yı tanıtmış ve erkeklerde İmam Ali var ve insanlık tarihinde tek evliliği ki her ikisi masum olsun, her ikisi kamil insan olsun, bütün faziletlerin doğrudan sembolü olsun, bütün faziletler onların vücudundan aksın. O da İmam Ali ile Hazreti Fatıma'dır. Allah bizi onların yolunda karar kılsın.
İnşallah. Peki hocam, Hazreti Meryem hakkında Kur'an ayetlerinde var. Sen seçildin, üstünsün. Hazreti Fatıma ile Hazreti Zehra kıyaslandığında Hazreti Meryem'le Hazreti Fatıma'nın üstünlüğü var mıdır?
Şöyle yani Yunus Hocam, Hazreti Meryem hakkında Kur'an ayetlerinde yirmi tane ona fazilet ve özellik saymış Yüce Rabbimiz. Yani Hazreti Meryem seçkin bir hanımefendiydi. Üstün, mutahhar, temiz. Hazreti Peygamberimiz buyuruyor ki insanlık tarihinde dört kadın bütün kadınların üstünüdür. İşte Hazreti Meryem'dir, Asiye'dir, Hazreti Hatice'dir ve Hazreti Fatıma annemizdir.
Şimdi bunların içerisinde, bu dördün içerisinde diyor ki bu dördün de en üstünü Hazreti Fatıma'dır. Peygamberimiz şöyle bir şey getirmiş. Hazreti Meryem kendi asrının ve kendi çağının bütün kadınlarının faziletlisi ve üstünüydü. Ancak kızım Fatıma insanlık tarihinin bütün kadınlarının, cihanın bütün asırlarının kadınlarının hanımefendisi ve üstünüdür. Birçok sebep saymışlar. İşte bu, bu sebeplerle kıyasladığımız zaman Hazreti Fatıma'nın faziletleri ve üstünlükleri ortaya çıkmaktadır. Ben birkaç tane değerli işte yazarlarımızın kaleminde değerli takipçilerimize arz edeyim. Biri budur. Hazreti Meryem soy bakımından değerlendirdiğimiz zaman o Meryem'in şey İmran'ın kızıdır. Ama Hazreti Fatıma o Hatem-i Enbiya Resulullah'ın kızıdır sallallahu aleyhi ve aleyhi. Hazreti Meryem'in bir anlamda eğitmeni, onun sorumlusu Hazreti Zekeriya'ydı. Ama Hazreti Zehra'nın sorumlusu, onun eğitmeni bütün kainatın eğitmeni olan Hazreti Resulullah'ıydı. Yani arada fark var. Hazreti Meryem'in annesi Hanne Hanım'dı ama Hazreti Fatıma annemizin annesi o üstün olan dört kadından biri olan Hazreti Hatice annemizdir. Hazreti Meryem bir tek Hazreti İsa'yı dünyaya getirmiş ama Hazreti Fatıma annemiz İmam Hasan'la İmam Hüseyin'i ve Hazreti Mehdi selamullah aleyh de onun evlatlarındandır. Bir başka açıdan baktığımız zaman Hazreti Meryem evet yaşamış diyorlar, altmış üç ömür etmiş falan ama Hazreti Meryem'in Hazreti Zehra gibi bir eşi olmamış, bir hanesi olmamış. Hazreti e, Fatıma baba açısından, eş açısından, koca açısından hepsi masumdu. Masumlar evi olmuş bu ev. Budur ki, hatta şöyle bir şey arz edeyim. Hazreti Meryem adına Allah tarafından e, şeriat değil de bir kısım ilhamlarla, ilahi lütuflarla bilgilensin ve o bilgiyle onun adına e, bir kitap çıksın yoktu. Ama Hazreti Fatıma annemizin e, Mushaf-ı Fatıma'sı var. Yani meleğin ona gelip gelecekten bilgi vermesi, Peygamberimizin berzah alemiyle ilgili bilgi vermesi şeriat değil. Bunu kesinlikle kimse de yanlışa sağa sola çekmesi. E, bunun böyle bir e, üstün e, vasfı var, böyle bir e, kitabı var. Yani demek e, baktığımız zaman gerçekten Hazreti Peygamberimizin soyu Hazreti Zehra ile devam etmiş. Ve kıyamete kadar Peygamberin nesli soyu onunla devam edecektir. Budur ki hangi Açıdan bakıyorsak bakalım, ister hesap nesep bakımından, soy sop bakımından olsun, ister e, ev e, birliği açısından olsun, ister meleklerin muhatabı olması açısından olsun, ister ilim açısından olsun, e, Hazreti Fatıma annemize Peygamber bu lakabı vermişti. O Seyyidetun Nisa'il Alemin demiş. O bütün alemlerin kadınlarının hanımefendisidir. Allah bizi e, hepsinin tabi duasıyla ve özellikle Hazreti Zehra, Fatıma-i Zehra annemizin duasıyla beraber kılsın inşallah.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık. İnşallah başka bir programda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.